Gamers'e hoş geldiniz. Ben Kutay. Bugün sizlerle birlikte önemli bir konudan bahsedeceğim. Biliyorsunuz uzun zamandan beri kanal aktif değil. Bunun nedeni biliyorsunuz artık 7. sınıfa başladım veya birçoğunuz yeni öğreniyor. Ve 7. sınıf gerçekten zor. Mesela geçen sene takdir aldım. Bu sene mesela geçen sene 86-87 ile takdir aldım. Bu sene 81 ile teşekkür aldım. Çünkü gerçekten zor ve bu nedenle derslere çalıştığım için YouTube'a ara verdim. Bir 3-4 ay veya daha fazla kanalda video olmadı. En son galiba bir intro videosu attım. Galiba öyle hatırlıyorum. Doğru hatırlıyorsam. Belki arada sırada böyle vloglar gelebilir veya oyun videoları gelebilir. Ama daha çok vloglar gelebilir. Vlog dediğimde mesela nasıl vlog daha onu ben de anlamış değilim ama nasıl vloglar çeksem, umarım videonun altına yazarsınız nasıl vloglar çekeceğimi. Evet. Ne desem abi? Aynen, mesela bir vlog buldum bile amına koyayım. O da vlogu. Çekebilirim, evet. O da vlogu. Müthiş olabilir. Şimdi odanın ben azıcık ucundan şey yaptım. Düzenini değiştirdim. Şu rafları boşalttım falan. Onlar full böyle kitap doluydu. Önünde de parfümler vardı. Orayı full böyle boşalttım. Tüm hepsini şuraya şuraya şu iki yere koydum. Bunların arkasında sekmeler var. Resimler falan yapıştırdım buraya. Parfümlerimi koydum falan. Dandik şeyler. Yanında da kardeşim var. Böyle evet. Başka ne desem, başka ne desem. Şimdi bisiklet vlog diyeceğim de bana GoPro lazım. GoPro'yu nasıl alacağım? Onu düşünüyorum. GoPro'yu para biriktireceğiz abi. Yapacak bir şey yok ya. Ramazan bayramı ile Kurban bayramının harçlarını bir yerde biriktireceğim. Sonra 100 lira 200 lira babam da eklese alırım. Evet. Vlog çekelim. Müthiş. Evet. Her neyse bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İşte söylediğim gibi ağırlıklı vloglar yapabilirim bu kanalda. Ahmet belki videolar, oyun videosu, Minecraft falan çeker. Ben de arada belki oyun videosu falan çekerim. Critical Ops falan. Tube Tycoon çekebilirim. Hepsinden yavaş yavaş işte başlayacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani öyle. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.